Kaç kaç?
Ver şunu. İkile şimdi.
Ne istiyorsun?
Satıcı olduğunu kabul ediyor musun?
Sen yanar döner olduğunu kabul ediyor musun?
Akşam ihtiyacım var sana.
Hadi canım hadi, geçti o işler. Git başkasına.
Annemler gelecek. Yemeğe çıkacağız. Senin de olman lazım diyorum. Uzatma işte.
Yok ya. Dün konsere gidemiyorduk. Bugün annelerle mi tanışacağız? Çok hızlısın ya, wow.
5'te biter. Kazanırsam gelirsin.
İyi hadi oyna oyna. Kızım sen ne yaptın ya?
Antalya'daki AVM'lerde az adam harcamadık oğlum. 2 saat sonra yurt girişinde ol. Üstüne başına doğru düz bir şeyler giy. Zeki'ye güvenen de kabahat.
Evet. Gidebiliriz.
Kızım, nasıl gidiyor okul?
İyi. Daha dün gibi aklımda üniversiteye girdiği gün. Nasıl da mutlu olmuştu.
Antalya'da da güzel üniversiteler var. Kendi seçimi dedik, karışmadı.
Antalya iyi ya. Ben biraz gitmiştim. Çok Rus vardı. Kışın da o kadar Rus oluyor mu Mehmet amca? Yani.
Kalsaydı Antalya'da ev tutacaktık Goncagül'e. Yine evden gidecekti ama yakın olacaktı.
Evlat özlemi gibisi yok.
En azından Goncagül yanımızda kalsın istedik. Ama olsun, gitsin okusun dedik. Madem öyle istiyor.
Kızım sinirlenme hemen. Ama sen de hiç gelmedin ziyaretimize. Üniversiteyi kazandıktan sonra bir kere geldin. Ne yapalım, biz de özlüyoruz. Anne babayız sonuçta.
Ben bir tuvalete gideyim.
Onu üzmek değil amacımız. Sadece çok özlüyoruz. Elimizde değil. Tek amacımız onun mutluluğu. Onu mutlu etmek sadece.
Gonca benim gördüğüm en güçlü kız. Ben hatta bazen kendime onu örnek alıyorum. Onun gibi sağlam, dik duruşlu, yüksek karakterli olmaya çalışıyorum. Gonca harika bir kız. Siz ne kadar gurur duysanız az. Hem sizi de çok seviyorum.
Çok sıkıcı konulardan konuştuk yahu. Anlat bakalım Zeki. Hangi takımı tutuyorsun?
Vallahi siz hangi takımı tutuyorsanız ben de onu okeyim Mehmet amca.
Nasıl yalaka?
Ha bu arada yani yemeğin başından beri söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyemiyorum. Filiz teyze siz bugün gerçekten çok güzelsiniz. Ne? İçimde mi kalsaydı, söylemese miydim?
Antalya'da bekliyoruz Zeki'ciğim. İyi ki geldin.
Ne demek, gelirim Filiz teyze.
Kızım, kendine iyi bak olur mu?
Tamam anne merak etme.
Görüşürüz kızım.
Görüşürüz baba.
Böyle bir günde bizi yalnız bırakmadığın için teşekkürler oğlum.
Ne demek Mehmet amca? Estağfurullah. Böyle bir gün derken?
Gidelim mi?
Bu takside hemen geliyor ya.